Hürriyet diye verdi o gencecik canını, akıttı sokak sokak bedeninden kanını. Şehit oldu yiğidim on beş Temmuz gecesi, mahşerde saltanattı şehadet derecesi. Ellerinde taşlarla kurşunlara yürüdü. O korkak hainlerin gözlerinde büyüdü. Halkım yeniden coştu Çanakkale misali, yurdu korumak için birlikti tüm ahali. Ne desek azdır sana, vatan bıraktın bize, her iki cihanda da ölümsüzlük var size. Bugün yad ediyoruz, dilimiz dualarda, Türkiye'm, Türkiye'm haykırıyor, coşuyor sokaklarda. İnan, inan daha bir güzel sallanıyor bayrağın, vatan sana minnettar, sahibisin bu bağın. Şehit oğlu şehitsin, mahşerde cennet evin, Habibime komşusun, şimdi gönlünce sevin. Vurulmaz, vurulmaz bu milletin ayağına pranga, Asya'dan gelen Türküz, tanımam alafranga. O gece tank, uçaktı, hainlerde olanlar sabahı bulamadı, bizi görüp kaçanlar. Darbelerin emrine uymayacaktır millet. Memleketin boynuna yakışmaz ki bu zillet. Tankların karşısında tüm gücünle direndin, sen özgürlük uğruna bizim için ölendin. Atatürk'ten öğrendik, hakimiyet bizdedir, buna karşı gelenin umudu hep közdedir. Böyle bir kalkışmayı yaşatmayın bir daha. Ulusum şahlanıyor, dar gelir inan saha. Haykırsın Lazı, Kürdü, Tatarı, Çerkeziyle, Anadolu, Türkmeni, Aydınlı Efesiyle. Şehadet bize şerbet, yolumuz kızıl elma, bu miras bu ulusa yüce ecdattan kalma. Bartın, Kurucaşile unutmaz şehitleri, kimseye boyun eğmez, savurur tehditleri. Bak avuçlar semada, duadadır niyetler, sabah ışığına dek sürecek bu nöbetler. İsmail sizi anar, halkı ile yan yana, geçen yılda böyleydik, dualarımız sana. Adınız sonsuz, sonsuza dek yüreklerde yatandır. Bu toprak sayenizde bize sonsuz vatandır. Kaymakamım, Başkanım bu gece bizimledir, memleket sevdasında atanın izindedir. Koruyun bu vatanı, ulusum, ülküm diye haydi, haydi söylenin şimdi ne mutlu Türk'üm diye.